Bugünkü videomuzda sizlere birbirinden kafa karıştırıcı ve göz kamaştırıcı optik illüzyon resimleri göstereceğiz. Sizlerdense bu illüzyon sorularına bir takım cevaplar vermenizi bekliyoruz. Birbirinden kafa karıştırıcı ve göz yanıltıcı optik illüzyonların yer aldığı videomuza vakit kaybetmeden geçelim. Oldukça kafa karıştırıcı bir soruyla videomuza başlıyoruz. Peki size verdiğimiz bu iki kalbin rengi aynı renk mi yoksa farklı renkler midir? Bunu düşünmeniz için size verdiğimiz süremiz başladı. İki kalbin farklı renklerde olduğunu düşünüyorsanız sizlere yanıldığınızı söyleyebiliriz. Çünkü bu görselde optik illüzyon nedeniyle kırmızının aynı tonu olan iki kalbi farklı renklerde görmekteyiz. Yine kafa karıştırıcı bir soruyla karşınızdayız. Peki bu kalpler hangi yöne doğru dönmektedir? Kalpleri incelemeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu kalplerin döndüğünü düşünüyorsanız dikkat! Çünkü bu kalpler ne sağa ne de sola doğru hareket ediyorlar. Yani bu kalpler sabittir. Üzerinde birçok kişinin tartıştığı başka bir göz yanıltıcı görselle devam ediyoruz. Peki bu köpeklerin rengi ne renktir? Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu köpeklerden sol köpek her ne kadar sarı, sağ köpekse her ne kadar mavi görünse de bu köpekler aslında aynı renk yani gridir. Bu yanıltma arka planın renginden dolayı oluşuyor. Peki bu görselde ne görüyorsunuz? Bir spiral mi yoksa bir çember mi? Birçok kişi gibi spiral dediğinizi duyar gibiyiz. Ama bu görselde gördüğünüz şey spiral değildir. Bu sorumuzdaysa sizlerden burnunuzu telefonunuza değdirmenizi isteyeceğiz. Tabii ki de şaka yaptık, korkmayın. Şimdi pembe dairenin ortasına 10 saniye bakın ve bu noktaya odaklanın. Sonrasındaysa pembe noktaları nasıl gördüğünüze bakın. Peki pembe noktaları nasıl görüyorsunuz?
10 saniye baktıktan sonra dairenin çok hızlı hareket ettiğini ve aniden pembe noktaların yeşile döndüğünü fark edeceksiniz. Yine gözlerinizi alt üst eden bir optik illüzyonla karşınızdayız. Peki bu görseldeki daireler hareket mi etmektedir yoksa sabit mi durmaktadır? Buna karar verebilmeniz için 10 saniyelik süreniz başladı. Tabii ki de bu görseldeki daireler sabittir ve hareket etmemektedir. Yine görsel algılarınızı alt üst edecek başka bir görselle videomuza devam ediyoruz. Bu soruya vereceğiniz cevap çok önemli. Peki bu görselde beyaz dışında başka hangi renkleri görüyorsunuz? Biz hangi renkleri gördüğünüzü bilmiyoruz ama tek bildiğimiz bu görselde sadece iki rengin olduğu. Bu renklerse pembe ve yeşil olduğudur. Ortada yanıp sönen yeşil noktaya uzun bir süre odaklanın. Bu noktalara odaklandığınızda çevresindeki sarı noktalar birer birer kaybolacaklar mı? Hadi bunu test edelim. Sarı noktaların kaybolduğunu gördüyseniz sizlere yine yanıldığınızı söyleyebiliriz. Çünkü sarı noktalar hiçbir yere kaybolmuyor. Bu sadece beyniniz ve gözünüzün ortaklaşa oynadığı bir oyun. Bir zamanlar internette oldukça viral olan bir görselle videomuza devam ediyoruz. Peki görseldeki A ve B harfleriyle işaretlenmiş kareler aynı renk mi yoksa farklı renklerde midir? Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Muhtemelen birçoğunuz kesinlikle A ve B karelerinin aynı renkte olduğuna imkan vermez. Fakat A ve B kareleri %100 aynı renktedir. Hala inanmadıysanız küçük bir animasyonla işte bunun kanıtı. Tartışma yaratacak bir görselle videomuza devam ediyoruz. Peki bu satranç takımlarının renkleri biri siyah, biri beyaz mıdır yoksa her iki takımın da rengi aynı mıdır?
Bu satranç takımlarından ikisi de aynı renktedir. Hayır dediğinizi duyar gibiyiz. Fakat bu daha önceki illüzyonumuzda olduğu gibi bu illüzyonumuzda da arka plan yüzünden böyle farklı görünmektedir. Size vermiş olduğumuz bu görselde siyah nokta mı yoksa beyaz nokta mı bulunmaktadır? Buna karar verebilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu görselde ne siyah ne de beyaz nokta bulunmaktadır. Çünkü bu görselde nokta bulunmamaktadır. Başka bir nokta illüzyon sorusuyla devam ediyoruz. Peki bu görselde kaç tane nokta bulunmaktadır? Peki siz bu görseldeki nokta sayısını bulabilir misiniz? 12 dediyseniz tebrikler. Bu görseldeki nokta sayısını doğru tahmin ettiniz. Peki ilk bakışta hepsini göremediğiniz bu noktaları bulmak tahmin ettiğimizden daha mı zor oldu? Şimdi ise sizlerden bu görseldeki kutuların renklerini bulmanızı istiyoruz. Peki bu görseldeki kutuların rengi ne renktir? Bu görselde birkaç farklı renk görebilseniz de kareler yalnızca bu yeşil ve pembe rengidir. Şimdi ise sizlerden tüm dikkatinizi bu görselle toplamanızı istiyoruz. Peki tüm dikkatiniz bu görsel üzerindeyken bu görselin dalgalı bir görsel mi yoksa düz bir görsel olduğunu bulabilir misiniz? Bu görsel tabii ki de düz bir görseldir. Çünkü dikkatlice baktığınızda bu görselde sadece minik noktaların birbiri ardınca daireler çizdiğini görebilirsiniz. Bunun dışında bu görselde çok şaşırtıcı bir zemin illüzyonu yoktur. Son sorumuzsa diğer soruların aksine beyninizi rahatlatacak cinsten. Peki yine oldukça dikkatli olarak bakmanız gereken bu görseldeki yanlış şeyi bulabilir misiniz? Bu görseldeki hata nerededir? Bu görseldeki yanlışlık diğer sayıların normal şekilde dururken 3 sayısının ters durmasından kaynaklanıyor. Peki siz bu yanlışlığı fark edebildiniz mi?